Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi günlerden Cuma, yakın dönem Türkiye tarihinin en önemli e, günlerinden birisi bugün e, burada Sultanahmet Ayasofya Meydanı'nda yaşanıyor. E, tabii ki seksen altı yıl aradan sonra Ayasofya'nın yeniden e, cami olarak ibadete açılması e, hususunu kastediyorum. E, burada e, inanılmaz bir kalabalık var. E, tabii ki bu anı, bu tarihi olayı e, bir tarihçi olarak hem kayda geçmek, hem tarih düşürmek, hem de e, bir anlamda sizinle e, paylaşmak istedim. E, yani son birkaç gündür, son bir haftadır e, gerek Türkiye'nin değişik şehirlerinden gerekse Avrupa'nın e, farklı ülkelerinden ve şehirlerinden yüz binlerce insan e, İstanbul'a e, geldiler, gelmeye çalıştılar e, ve e, bugün yaklaşık iki saat sonra e, bu alanda kılınacak olan cuma namazına hem şahitlik etmek istediler, e, yani hem de bu tarihi anı e, burada, bu meydanda, bu alanda e, yaşamak e, istediler. Müslümanlar açısından tabii ki son derece e, önemli bir gün, önemli bir an.
Kıymetli müminler, yaşamın korunması ve hastalıklara karşı tedbir alınması İslam'ın temel esaslarındandır.
E, gece yarısından beri insanlar yaklaşık saat beşten itibaren, altıdan itibaren e, Sirkeci, Çemberlitaş ve Bayezid'deki e, kontrol noktalarına gelerek e, alana e, alınacakları saati beklemeye başladılar.
Lütfen namazınızı işaretli yerlerde kılalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim, pandemi kurallarına uyalım. Giriş çıkışlarda yönlendirme tabelalarına dikkat edelim.
Yaklaşık dört saatlik, yani beşten itibaren insanlar burada toplanmaya başladı.
Ayasofya'ya kavuştuğumuz cumamız mübarek olsun.
E, dokuza doğru alana alınmaya başladılar. dört e, kontrol noktasındaki e, aramalardan geçerek bu alana girebildiler. Tabii şu an e, bu alana girebilen e, insanları e, sizinle paylaşıyorum ama e, yani şu karşımızdaki noktadan itibaren Sirkeci'ye kadar, e, yine bu tam yine karşımızdaki noktadan itibaren Çemberlitaş, Bayezid ve Laleli'ye kadar yüz binlerce insan, hakikaten bütün sokaklar ve caddeler dolmuş durumda ve şu an alana alım yapılmıyor. E, pandemi sürecini de e, hatırlatacak olursak tabii e, bunu da kayda geçmiş olalım. E, dolayısıyla da artık e, daha fazla insan bu alana e, almak istemiyor yetkililer. E, dolayısıyla da kontrol noktalarında kolluk kuvvetleri, polis memurları, e, işte görevliler hakikaten e, sorun yaşıyorlar. Çünkü e, yani günlerdir e, bu günü, bu anı bekleyen, e, Türkiye'nin değişik şehirlerinden buraya gelen insanlar e, yani bu cuma namazını bu alanda e, kılmak, bu havayı teneffüs etmek istiyorlar. E, haliyle de e, alana giremeyenler için e, biraz can sıkıcı bir durum. Ayasofya'yı bu kadar önemli kılan e, nedir? E, isterseniz e, birkaç cümlede Ayasofya ile alakalı e, söylemek istiyorum, sizinle paylaşmak istiyorum. E, değerli dostlar, Ayasofya yani kutsal bilgi, kutsal bilgelik anlamına gelen E, adının bilgiye ve bilgeliğe adanmış olması da ayrıca manidardır. E, zira e, Kur'an-ı Kerim'de de ilk ayetin e, e, okumakla alakalı olduğunu düşünürsek, gerek Hristiyanlıkta gerek e, İslamiyet'te e, yani e, tabii ki bilgiye, e, okumaya e, hakikaten ciddi e, önem verilmiş ve her fırsatta da bu e, ifade edilmeye, gösterilmeye çalışılmış. E, Ayasofya üç defa yapılan, iki defa yıkılan bir e, ibadethane, bir kilise. E, İlk Ayasofya'nın e, milattan sonra dördüncü yüzyılda yine bu alanda e, fakat diğer ikisinden farklı olarak ahşap e, e, bir e, mimari üslupla inşa edildiğini e, ve e, İstanbul'un meşhur yangınlarından biriyle de e, kül olup yok olduğunu e, kitaplardan öğreniyoruz. E, İkinci Ayasofya'nın milattan sonra beşinci yüzyılda e, daha küçük ölçekli olarak yine bu alana inşa edildiğini, E, fakat onun da e, Roma tarihinde çok önemli bir yer tutan ve Hipodrom'da e, binlerce insanın ölümüyle sonuçlanan meşhur Nika isyanından sonra e, yıkılıp e, yok olduğunu e, biliyoruz. E, günümüze ulaşan ve e, kırmızıya çalan rengiyle hafızalarımızda yer eden meşhur Ayasofya ise e, şu an e, ziyaret ettiğimiz, baktığımız, gezdiğimiz, gördüğümüz e, İstanbul'un silüetini süsleyen bu Ayasofya ise üçüncü Ayasofya, yani altıncı yüzyılda beş yüz otuz yedi yılında yapılan, yapımı tamamlanan, yirmi yedi Aralık'ta açılışı yapılan Roma tarihinin, Hristiyanlık tarihinin en önemli, en büyük katedrali, kilisesidir. E, tabii ki Roma'nın bu kadar, e, yani Ayasofya'nın bu kadar önemli olmasının e, birçok sebebinden bir tanesi de e, Roma İmparatorluğu, yani ilk ve Orta Çağ'ın en önemli siyasi yapısı olan Roma İmparatorluğu'nun paganlıktan Hristiyanlığa geçişi haliyle o günün dünyası için son derece e, önemli bir hadise. E, artık Roma İmparatorluğu e, resmi olarak Hristiyanlığı kabul e, ediyor. E, dolayısıyla da bu çok önemli dönüşümün e, dünyaya ilan edilmesi, dosta ve düşmana gösterilmesi amacıyla adeta e, bu devasa katedral inşa edilerek e, artık Roma'nın Hristiyan bir imparatorluk olduğu e, bütün dünyaya bu vesileyle gösterilmiş ve ilan edilmiş e, ol, oldu. E, dolayısıyla da bu yapı e, yani ilk ve orta çağda e, egemen gücün Hristiyan Roma İmparatorluğu olduğunu e, ilan eden sembolik önemi son derece yüksek bir yapı değerli dostlar. E, beş yüz otuz yedi yılından bin dört yüz elli üç yılına kadar, yani dokuz yüz küsür sene bu şekilde e, katedral olarak e, e, Ortodoks dünyasının baş kilisesi olarak hizmet vermiştir Ayasofya. Roma İmparatorları e, burada taç giymiş, e, ilk e, imparatorluk törenleri e, burada yapılmış, e, dini bir törenle padişahlığa burada adım atmışlardır.
bin dört yüz elli üç yılına gelindiğinde ise e, Türklerin İstanbul'u fethinin hemen akabinde, İstanbul'un fethinden hemen üç gün sonra ilk cuma namazı e, burada e, kılınmış ve ondan sonraki süreçte, yani bin dört yüz elli üçten bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar, Osmanlı'nın yıkıldığı tarihe kadar Ayasofya İstanbul'da bir sürü önemli cami e, veya işte manevi e, değeri yüksek e, makam e, ve mevki ve cami olmasına rağmen Ayasofya her zaman Osmanlı tarihinde e, birinci sıradaki yerini hep muhafaza etmiştir. Osmanlı padişahları önemli gün ve gecelerde e, bu camide ibadet etmişler. Özellikle Kadir Gecelerinin değişmez adresi hep Ayasofya olmuştur. E, gerek Osmanlı padişahları gerekse hanedan mensupları, padişah ailesi e, Ayasofya'ya çok önem vermişler. E, yine Ayasofya'nın hemen bahçesinde ön taraftaki kubbeli yapıda yüz elliden fazla hanedan mensubu ebedi uykularını uyumaktadır. Yani mezarları e, bu noktadadır. beş Osmanlı padişahının mezarı yine Ayasofya'nın bahçesinde bulunmaktadır.
Günler. Yaşamın korunması ve hastalıklara karşı tedbir alınması İslam'ın temel esaslarındandır.
Evet, şu an yine e, tekrarlanan anonslardan birisi yapılıyor.
Lütfen namazımızı işaretli yerlerde kılalım.
Evet.
Sosyal mesafeye dikkat edelim, pandemi kurallarına uyalım.
bin dört yüz elli üç yılından e, bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar e, dört yüz küsür sene cami olarak hizmet vermiş Ayasofya.
Giriş çıkışlarda yönlendirme tabelalarına dikkat edelim. Ayasofya'ya kavuştuğumuz cumamız mübarek olsun.
Ee, İkinci Bayezid döneminde, üçüncü Selim ve üçüncü Mehmet döneminde eklenen minareler ve diğer yapılarla e, birlikte e, görünüm olarak da e, bir cami hüviyeti kazanmıştır. Tabii Osmanlı padişahlarının birçoğu e, bu camiye e, eser bırakma noktasında adeta yarışmışlardır. Yani bir hat levha, e, halı, kilim, kitap, kütüphane, e, türbe, muvakkitane gibi bir sürü e, yapıyı e, eklemişlerdir zaman içerisinde. Herkes buraya e, kendisinden bir hatıra, bir iz bırakmak e, istemiştir haliyle. E, bin dokuz yüz otuz dört yılında nispeten tartışmalı bir Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye dönüştürülmüş e, ve e, bin dokuz yüz otuz dörtten iki bin yirmiye, yani günümüze kadar seksen altı yıldır e, müze olarak hizmet vermekte idi. E, on Temmuz iki bin yirmi e, tarihinde e, yapının camiye dönüştürülme kararı alınmış e, ve ilk cuma namazının, yani ilk namazın yirmi dört Temmuz, yani gün, bugün e, kılınacak cuma namazıyla da e, Ayasofya'nın ibadete açılacağı duyurulmuştu. Dolayısıyla da e, işte bugün yirmi dört Temmuz ve e, yüz binlerce insan e, bu tarihi ana şahitlik etmek için e, bu meydanda, bu alanda ve etraf e, noktalarda e, yer alarak e, bugünü, bu havayı teneffüs etmeye çalışıyorlar. Evet, yani bugünün e, ve Ayasofya'nın önemiyle alakalı e, bu paylaşımı e, sizinle e, bu paylaşımı yapmak istedim. Sizinle de paylaşmak istedim değerli dostlar. E, evet, şöyle.
Alandaki durum e, bu. E, dediğim gibi saat şu an e, on oldu. E, yaklaşık e, üç saat sonra e, tabii bugün e, çok sayıda devlet erkanı, e, protokol, bakanlar, milletvekilleri, belediye başkanları, kaymakamlar, valiler, e, Cumhurbaşkanı, ülke devletlerden gelen misafirler, e, devlet başkanları e, e, veya temsilciler burada bulunacak. Çok yoğun güvenlik önlemleri var o nedenle. E, zaten e, halkın caminin içine girmesi mümkün değil. Ancak bu alanda e, yer bulabilenler e, dahi şanslı e, kabul ediliyor. E, onu da eklemiş olalım. Evet, Ayasofya'dan e, hepinize selamlar, sevgiler. Kalın sağlıcakla.